Doğamız bir haz alma makinası. Robot gibi işliyor. Dizginleri haz ve ızdırap. Nerede haz varsa minimum çaba, maksimum haz formülüyle gidiyorum. Nerede ızdırap varsa hızlı kaçış, minimal ızdırap <laughs> mantığıyla da oradan kaçıyorum. Doğamız bundan ibaret. Ama doğamız bir alma arzusu. Alma arzusu iyi ya da kötü değil. Yaratan bizi özellikle alma arzusu olarak yarattı. Sıkıntı yok, problem yok. Alma arzusu olmasaydık yaratanın vermek istediği hiçbir şeyi alamazdık. Bu yüzden alma arzumuz olmamızda sıkıntı yok. Problemimiz nerede? Alma arzumuzu başkalarına zarar verme koşulunda kullandığımız zaman, yani niyetimiz bozuk olduğu zaman. Tamam, niyetim sadece kendimi kollamak, korumak, başkasına zarar vermemek olsaydı sorun olmazdı. Şimdi bazı dünyada, yani dünyada insanlar görüyoruz, diyor ki benim başka kimseye zararım yok. Bu tümüyle yalan. Çünkü yaratılışın bir amacı var. Dolayısıyla yaratılışın amacına doğru ilerlemiyorsa bir kişi, kişinin tüm sisteme zararı var.